Herkese merhaba, iyi bir gün diliyorum hepinize. Bu sabah kitap okuyordum. Ya tabii kitaptaki karakterlerin kurgu olduğunu biliyorum. Ama böyle bir yer gözüme çarptı. İşte kitapta şey diyordu, bu vezir bu yere gitti falan tatile işte. Dedim bir bakayım, hani belki kurgu falan değildir. Bir baktım gerçekten kurgu değilmiş arkadaşlar. Paris'te bir yermiş bu. Sonra bu yeri araştırmaya başladım. Böyle hani adım da zaten Meraklı Cadı ya, gerçekten meraklıyım. Ve nerelere nerelere ulaştım şimdi size açıklayacağım. Belki sizin de ilginizi çeker. Sonra Saint-Tropez diye bir yer. Lütfen giden varsa bu yere bana yazsın yorumlarda. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Bu yer 1950'lere kadar hiç kimse tarafından bilinmiyormuş arkadaşlar. İşte sadece küçük bir balıkçı kasabasıymış. 1950'den sonra bir artist geliyor buraya ve o artist, adını unuttum şu anda. Ama siz bakabilirsiniz, filmin adını söyleyeceğim çünkü. The God Created Woman, Tanrı Kadını Yarattı diye bir film çekiyor. Ve bu film dünya çapında çok ünlü oluyor ve o filmden sonra bu yerde bir patlama oluyor. Yani akın akın insanlar geliyor ve bir süre sonra bu yer sanatçıların, ünlülerin, dünyaca ünlü olan kişilerin ikonu haline geliyor ve diyorlar ki ya biz burada özel olarak yaşamak istiyoruz ve buraya da kimsenin gelmesini istemiyoruz. Gelecek olan varsa da çok çok zengin olması gerekiyor. Yani bu kesim gelsin deniliyor buraya. Her neyse ben de dedim ki giderim ben buraya ya. Hani dünyayı zaten gezmek gibi bir hedefim var. Tabii bu bir anda olacak bir şey değil. İlk önce Asya turumu tamamlamak istiyorum. Böyle yavaş yavaş her yıl gezmek istiyorum bir yeri. Ya ömrümün yettiği kadar gezeceğim, öyle söyleyeyim. Tabii gelecekteki planlarım da Avrupa'da var. Yani Avrupa'yı gezmek de istiyorum. Her neyse dedim ki ben hostele bakayım ya. Hostelle giderim gelecekte, yani ne var sonuçta 3 günlüğüne de olsa harcarım burada para, ama hiç öyle değilmiş. Baktım. Birincisi Hostel World kullanıyorum yani aplikasyon olarak. Hiçbir şekilde hostel yok. Otel de yok. Sonra gittim ChatGPT'ye sordum. Dedim ki buraya nasıl ulaşılır yani? O da diyor ki eğer yatın varsa, villan varsa, orada işte lüks bir jetin varsa ancak oraya öyle gidersin. Çünkü oraya zaten dünyanın en ünlüleri gidiyor falan diye. Dedim yok mu burada hani YouTuber'lar falan çekiyor orada video, nasıl yapıyor yani bunu? Oradaki yakın bir civara gidiyor musunuz arkadaşlar? Orada işte bir turla anlaşıyorsunuz ya da bir otobüs firmasıyla falan, yani otobüs firması tam olarak emin değilim onun doğru olup olmadığından ama tur olduğundan eminim. Onu da araştıracağım. Yani otobüs firmasıyla belki gidilebilir. Yani oraya özgü araçlar vardır diye düşünüyorum. Onun yakınlarında bir gece kalıp turla anlaşıp o şekilde günübirlik gidebiliyor musunuz ancak? Çünkü otel yok, hostel yok. Daha sonra yine sordum yani hiç mi yok diye. Var ama oraya özgü butik lüks oteller varmış. Yani hostel zaten kesinlikle hosteli unutun. Hiçbir şekilde hostel yok.
Dedim nedir burayı başka özel kılan? Ya dedi ki burayı dedi birincisi hani küçük balıkçı kasabası, zenginlerin ve ünlülerin burada normal insanlardan uzak bir hayat yaşamak istedikleri bir alan olarak kendilerini oluşturmuşlar. Ama tabii dediğim gibi burada bu filmin çok büyük bir önemi var. Yani bu filmden sonra burası tanınıyor ve dünyaca ikon haline geliyor. İşte sanat galerisi açmak isteyen işte böyle ne bileyim orada işte çok lüks bir yat, hatta tatile geldiklerinde bu ünlü sanatçılar jetlerini falan birbirleriyle yarıştırıyorlarmış işte hani kimin jeti daha lüks, kimin yatı daha lüks falan diye kendi aralarında böyle konuşuyorlarmış. Hatta Instagram'da buraya gitmek, yani hani ben buraya gittim, Saint-Tropez'e gittim demek bile bir ayrıcalık haline gelmiş. Böyle bir yer olur da gittiyseniz, Saint-Tropez'de bulunduysanız Paris'te küçük bir kasaba araştırabilirsiniz. Ben ismini de yazacağım şimdi. Lütfen yorumlarda yazın. Nedir? Yani ben sadece internetten araştırdığım kadarıyla bir kitapta küçük bir bilgiden nerelere geldim. Merak ediyorum açıkçası. Kimler gitmiş, nasıl bir hayat var, neden bu kadar ünlü, sadece filmin etkisi mi var? Lütfen paylaşır mısınız giden varsa? Ya da bu yeri kaç kişi biliyor? Bilenler var mı? Görüşürüz, hoşça kalın.